Merhaba arkadaşlar, Tüy Siklet YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığım kuşları göstereceğim. Ee, onun dışında ufak tefek değişiklikler, yani yer değişiklikleri yaptım kuşlar arasında. Onları göstereceğim. Fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bu tarafa bir tane ekleme yaptım. Uçum kuşlarının yanına. Bu arkadaşımız damızlık kümesindeydi. Kendi yavrularımızdan. Ama yavruluk zamanında bir sıkıntı oldu. Ayaklarında bir problem var. Ee, böyle yamuk ama bir sıkıntı yok. Yürümesinde, uçmasında bir problem yok. Yumurtlamasında da bir problem yok. Bunu bu tarafta aldık çünkü yeni aldığımız kuşlardan sonra bu taraf, yani damızlık kısmımızdaki kuşlarımız kalabalıklaştı. Bunları da daha rahat ettirmek için iki tane kuşumu çıkardım buradan. Daha da çıkartacağım olacak. Şimdi ee, yeni aldığımız kuşlardan birisi hemen setin üstünde. Cam gibi gözleri var. İsim markalı bir dişi. Sahibi rahmetli olmuş. Dört tane e, aynı kümesten kuş aldım. Bu tarafta bir tane çakmaklı erkeğimiz var. Bu da o rahmetli amcamızın kuşlarından. Biri bu ve arkasından geçen sazlı olan. Yani şu bir, şu iki, şu üç ve şuradakiyle de dört tane kuş sahiplendim. Ve daha önce bahsettiğim Aydın'dan gelecek olan takımımız da bunlar. Geldiler bunlar da. Ee, Aydın Avcı'nın İzmir'de, şey, düzeltiyorum, Aydın'da posta güvercini yetiştiriciliği yapan Aydın Avcı'nın soylarının devamı. Yani bir, bir kümese kuş satmış. Oradaki kuşların yavruları bunlar. Aydın Avcı'nın videolarını da izlerseniz YouTube'dan bu kuşların renklerinden, fiziklerinden onda da olduğunu göreceksiniz. Yani dediğim gibi iyi kuşları beslemeye çalışıyorum. Tabi maddi imkanlar da el, el verdiği sürece. Bunlarla şu an için yola devam edeceğim. Daha fazla eklemek istemiyorum buraya güvercin. Çünkü Yerimin birazcık dar olması, bir de posta kuşları çok yer sahipleniyor. Bakın sağ tarafta yumurtası var. Yavrusu çıkmak üzere beyazların. Ama ortayı da sahiplenmiş. Sol tarafa biri geçtiği zaman da onu da rahatsız ediyor. Posta güvercinleri böyle. Mardinler'de öyle değildi. Hep üç yuvalıkta da üç ayrı takım yavru büyüte-, büyütebiliyordu. Ama postalarda böyle değil. Yan tarafını, altını, sağını, solunu, üstünü, yeri geliyor üstünü sahipleniyorlar. O yüzden şu an için bir şey yap-, yani düzenleme yapamıyorum ama ilerleyen zamanlarda birkaç ay içinde bu yuvalık sisteminde düzeltip böyle burayı daha verimli, daha böyle profesyonel bir hale getirmeye çalışacağım. Ee, yani kuşlarımız bu şekilde görüyorsunuz. Güzeller. Güzel bakılmış. Zaten şu üçlü, bir de yukarıdaki Aydın Avcı'nın takımı da. Bunların kanatları kesik. Şu an kanat kanatları dipten makaslı. Kanatlarını çekmeyeceğim. Çünkü yeni bir yere geldiler. Alışma sürecindeler. Ee, kanatlarını çekersem küsebilirler. Hastalanabilirler. O yüzden şu an için bir kanat vermeyeceğim. Kendilerinin tüy dökmesini bekleyeceğim. Yaza kadar olursa yaza kadar bekleyeceğim. Şimdi uçum kümesin uçum kısmına geçelim. Kuşlarımı bir havalandırayım. İnşallah bu sefer çatıya konmadan uçacaklar. Öyle ümit ediyorum. Hazır gibi duruyorlar da. <laughs> Yine çatıya kondular. Ee, yani tabii haftadan haftaya uçurduğumuz için hafta içi işten dolayı ve hava durumundan dolayı kuşları uçuramadığımız için hamlıyorlar haliyle. Bir antrenman vermek yetmiyor haftadan haftaya. Yani bunu sürekli hale getirmek gerekiyor aslında. Tabii imkanlar doğrultusunda bunların hepsi mümkün. Artık yaza doğru şartlar düzelirse ya da havaların düzgün olduğu zaman hafta içi de uçurup iyice çekeceğim. Şimdi videoyu durdurayım. Kuşlarımızı kaldıralım. Bir uçsunlar. Ondan sonra kısa bir uçum videosu çekip videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, kuşlar kalktı. Yakalayabilirsem yine çekeceğim.
Ne diyorduk? Her hafta yani sürekli antrenman veremediğimiz için kuşlar hamlıyor. O yüzden ilk kalktıklarında çatıya konuyorlar. Daha öncesinde böyle değildi. Kalktığı zaman direkt şu ara boşluktan gökyüzüne gidiyorlardı. Bir on beş yirmi dakika kayboluyorlardı. Yaklaşık kırk kırk beş dakika uçuyorlardı tabii. Zaman ilerledikçe filoya kuşlar ekleyip daha böyle keyifli hale getirmek de istiyorum. Ama tabii ondan önce sürekli antrenman vermem gerekiyor. Şu an mesai saatlerimden dolayı yapamıyorum bunu. İstanbul'da hava da kötü. Sürekli yağmur, kapalı hava, soğuk bir hava. Yani kuşları da uçurup hasta etmek de istemiyorum. O yüzden öyle, e, şu an için bu şekilde idare ediyoruz. Ayrıca kuşlara da biliyorsunuz geçen videoda kış bakım, sularına katkı, yemlerine katkıyla alakalı, e, video çekmiştik. Şimdi de yine suluklarını temizledim. Devavit'in, İlyas Yıldırım'ın Devavit vitaminini kullanıyorum. Ee, zaten arkasında da yazıyor kullanım şekli. Güvercinlerde bir litre suya çay kaşığının üçte biri. Yani gördüğünüz çay kaşığının üçte biri. Güvercinlere bir litre suya bu şekilde veriyoruz. Bunu kış aylarında bu şekilde veriyoruz. Yaz aylarında daha çok su, su tükettikleri için güvercinlerimiz bu üç litre suya bir çay kaşığı olarak da düzeltebilirsiniz. Ve kuşların olmazsa olmazları taşlıklarını doldurup yemlerini öğütmesi için ya yemlerinin yanında sürekli kolay ulaşılabilecek, sürekli tüketebilecekleri yerlere bırakmanız gereken taşlar, mineralli taşlar. Tabi bunun daha farklıları da mevcut. İstiridye kabukları. İsterseniz yumurta kabuğu da kırıp verebilirsiniz. Kendi yumurtalarına ulaşabilmesi, kalsiyum açısından zengin olduğu için de yumurtaların kabuklarının sert ve dayanıklı olmasını sağlaması için. Yine bunların içine zaten daha önceden hazırladım. Kuşlarımız inmeye yakın. Bunları kuşlarımıza servis edeceğim. Bir daha şöyle geçeyim bakayım. Kuşlarımızı uçurmuştuk. Pek geçemediler buradan yani geç. Zaten fazla bir görüş alanım yok. Geçmediler de.
Yani ilk uçumlarda bayağı bir kayboluyorlar zaten. Bir tanesi gelmiş. Çatının ucundan bize bakıyor. Bu yeni uçanlardan yani üç tane hazır uçuyor. Bu dört ile beşincisi oluyor. Ha bakın üstten geçti zaten dişimiz. Diğerleri de geçti. O ilk geçen başka kuştu muhtemelen. Bizim üçlümüz filo halinde uçuyor. Bunlar da peşine takmak istediklerimiz. Bakın yüksekten geçtiler. Peşinden bir tane daha hızlı bir şekilde geldi. Ama bu bizim kuşumuz değil. Yukarıda da atmacamız geziyor. Hemen kuşlarımızın üstünde. İnşallah saldırmaz. Evet. Üçü birden uçuyorlar. Ben bu arada kuşlarımızı açayım. Kuşlarımız da yere çıksınlar. Hatta bu paçozların olduğu bölümü de açayım. Onlar da çıksınlar. Hem havalansınlar. Hem de yer, yerde kuş görünsün. Atmaca ne olur ne olmaz saldırabilir. Gel. Gel. Evet. Evet, çatıdaki kuşlarımız bakıyor. Uçanlarımız daha gözükmüyor. Bayağı yükselmişlerdi. Atmacanın altından uçuyorlardı. Şimdi camdan, yansımadan gördüm. Bakalım arka tarafımızda uçuyorlar, şu tarafta. Şuradan bir yerden çıkabilirler.
Yani eskiden şuradaki binaların hiçbiri yoktu. O zaman çok daha güzeldi. Hem kuş yakalama imkanı, hem uçurduğunuz zaman kuşları görebiliyor. Ona göre de keyif alabiliyordum. Şimdilik buna da şükür. Bu da yetiyor. Tabii imkanlar ne gösterir bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda daha güzel bir yerde beslemek isterim tabii. Kuşlarımız şeye geçtiler. Şurada damın böyle su oluklarında topraklar birikmiş. Orada da yeşillikler çıkmış. Onları yiyorlar. Kuşlarımıza yeşillik de verebiliriz. Maydanoz, lahana, kara lahana, beyaz lahana, pazı yaprağı gibi. Bunlarla da alakalı ilerleyen zamanlarda, önümüzdeki günlerde diyelim, video çekebilirim. Hem bilgilendirme amaçlı hem de kuşlarımızı sağlıklı tutma konusunda size de yardımcı olurum diye düşünüyorum. Evet, bahsettiğim dişi postamız. Bu kuşun babası e, Çek Cumhuriyeti markalı olan, annesi de yine içeride damızlık kümesinde Avusturya markalı bir dişimiz var. Onların ilk yani yavrusu böyle bir sıkıntı yaşadı ayaklarından. Ama büyüdü. Bir şekilde yaşamını sürdürüyor. Bu çatıda bekleyen kuşlardan birisi de bunun erkek kardeşi. Bu erkek kardeşiyle ilerleyen zamanlarda bir alt üst yuva kardeşi de olduğu için bir kan çalışması yapıp altlarından bir takım yumurta almayı düşünüyorum. Bakalım. Bunu uçuramadık. Erkeği de biraz zor uçuyor gibi. Erkek kardeşi, bir alt yuva kardeşi. İkisinin bir yavrusunu alıp denemeyi düşünüyorum. Onlardan da verim alamazsam elimden çıkartacağım zaten. Boşuna zaman kaybı olmasın diye. Bakalım kuşlarımız çatıdakiler inmedi de uçanlar ara ara geçiyorlar ve yüksekten uçuyorlardı. Evet arkadaşlar, yeni gelen kuşlarımızı tanıttık sizlere. Küme, e, kuşlarla alakalı iyi midir, kötü müdür?
Gördüğünüz kadarıyla hoşunuza gitti mi? Bununla alakalı fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtiniz. Ayrıca bu kümesin içindeki dizaynı değiştirmek istiyorum. Bununla alakalı da varsa elinizde ya da kendi kullandığınız yöntemler fotoğraflı bir şekilde bana ulaştırabilirsiniz yorumlar kısmından. Bir başka şeye de değinecek olursam, ee, şimdi kanalımızda abone sayısı az olmasına rağmen videoların izlenme sayıları yüksek. Bununla alakalı da şöyle bir ricam olacak. Eğer e, videolarım hoşunuza giderse, gidiyorsa, sohbetim hoşunuza gidiyorsa izlediğiniz videoları alt sağ kısmından abone ol butonuna tıklayıp videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Şimdiden tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğunuz ilgiden ve göstereceğiniz ilgiden dolayı hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.